Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu akşam aklınızdaki kişileri konuşturmak istiyorum. 3 tane deste oluşturacağım ve size neler söylemek isterlerdi? Arkadaşlar cümlelerini öğreneceğiz. Aklınızdaki kişileri bu akşam şöyle güzelce bir konuşturacağız. Öncelikle size tabii ki aşk, sağlık, mutluluk, sıhhat diliyorum. Ve arkadaşlarım kolektifin hayrına ve şifasına olması dileklerimle şimdi desteleri oluşturacağım. Arkadaşlarım şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlara teşekkür ediyorum. Her zaman belirtiyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen dostlarım olursa onlar da açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgileri var. Oradan bana ulaşabilirler. Şimdi güzelce bir konsantre olalım. Sizin için aklınızdaki kişilerden en doğru cümleleri duymaya niyet ediyorum arkadaşlar. Ne söylemek isterler? Şimdi şöyle ikişer tane tarot kartı bir alalım. Alev kartlarından alalım. Açıya bir bakayım. Açı güzel. Gayet iyi. İkişer tane alev kartı alalım arkadaşlar. Tabii ki bol bol konuşturma kartı mesajı da alalım. Aklınızdaki kişiler size neler söylemek isterlerdi?
Evet arkadaşlar, desteler hazır. Birinci deste pembe mum. İkinci deste sarı mum. Ve üçüncü deste mor mum arkadaşlar. Hangisine kendinizi yakın hissediyorsanız, hangisine çekiliyorsanız ona göre seçim yapabilirsiniz arkadaşlarım. Pembeyle başlayacağım ben. Şunları kenara alıyorum. Pembe mum. Haydi bakalım. Sana ne söylemek istermiş? Oo. Konuşturma kartlarına geçmeden önce arkadaşlar şöyle yapalım. Böyle dursun. Tamam. Konuşturma kartlarını okumadan önce buradaki durumu öncelikle bir yorumlamak istiyorum. Arkadaşlar bir kere sizinle bir iletişim kurmak istiyor bu kişi. Ancak bunu bakın sürekli olarak ertelediğini söylüyor. Ertelemeye çalışıyor, kaçmaya çalışıyor. Konuşması gerektiğini biliyor. Ama hep şöyle söylüyor. Ben seninle konuşacağım, ben seninle iletişim kuracağım. Fakat kendime olan özgüvenimi şöyle bir toparlamam lazım. Cesarete gelmem lazım. Seninle konuşmaktan korkuyorum. Şu sıralar belki fiziksel olarak da kendimi çok iyi hissetmiyorum. Ya da duygusal anlamda, egosal anlamda bazı korkularım var. Bu evet hem seninle ilgili hem de kendimle de ilgili. O yüzden zaman kazanmaya çalışıyorum ve biraz daha hani bu konuşmayı yapmak için belki de ilerleyen bir süreçte yaptığım noktada daha iyi olacağını düşünmeye çalışıyorum ya da buna inanıyorum. Şu an için beklemek sanki böyle manevi olarak beni daha iyi hissettiriyor. Bu iletişimi kurmak ya da bu konuşmayı yapmak için. Fakat aramızda bir etkileşim var, bunu bilmelisin. Yani seninle konuşmam gerektiği enerjisini çok yoğun bir şekilde ben de hissediyorum. Seni çok fazla düşünüyorum. Ancak işte seninle ilgili korkularım var. Güçsüz görünmek istemiyorum senin karşında. Özgüvensiz görünmek istemiyorum.
Ne kadar ertelersem belki de senin karşına o kadar kontrollü çıkacağım. İşte bu yüzden beklemek şu an benim için kolay görünüyor. Nasıl hissettiğimi bilmiyorum diyor. Arkadaşlar bu kişi aslında nasıl hissettiğini şu şekilde bilmiyor. Yani sizinle iletişim kurmayı kesinlikle çok istiyor. Bunu yapmak için doğru zamanı zaten kolluyor. Doğru zamanı bulmaya çalışıyor. Ancak şu an kendisiyle ilgili yani bir korku, bir cesaret bulamama meselesi var. Ve bu noktada arkadaşlar kendisinin duygularını keşfedemiyor. Neden korktuğunu belki de anlayamıyor. Nasıl hissettiğimi bilmiyorum dediği mesele kendi korkularına anlam verememesi. Bana tüm bu olanları düzeltme şansı verir misin diyor. Arkadaşlar bu insan şöyle eğer sizden korkuyorsa veya özgüvenli bir şekilde gelmem gerekiyor diyorsa belki de bazı hatalar yaptı, düzeltmesi gereken şeyler var ama ona bir şans verip vermeyeceğinizi bilmediği için de durumu sürekli erteliyor. Nihayet eylemlerimin sonucunu hissediyorum. Evet arkadaşlar bu insan sizi bir konuda üzmüş, size bir hata yapmış. O yüzden yaptığı eylemlerin sonucunun ne olduğunun çok da farkında. Ancak dediğim gibi bunları sanki böyle iyileştirmek, bunlar üzerine konuşmak, iletişim kurmakla ilgili de biraz böyle kendisiyle ilgili çekinceleri var. Sizinle ilgili işte dediğim gibi bir şans verip vermeyeceğinize dair korkuları var. Bırakılmışlık diyor, kendimi yarım hissediyorum. Arkadaşlar bu insan sizin boşluğunuzu çok fazla hissediyor. Özellikle bilinçaltında bu çok yoğun bir duygu olarak geldi. O yüzden de zaten konuşmak istiyor. Ve arkadaşlar diyor ki kendimi seviyorum ve ona sarılıyorum. Şu an biraz daha kendi özdeğerini toparlamakla meşgul demiştik. Bu insan kendini sevmeye, kendini değerli hissetmeye çok ihtiyaç duyuyor olarak da geldi. Size bunları söylemek istermiş sevgili dostlarım. Pembe mum aldık, kabul ettik, şifa olsun. Bu kişi sizinle oldukça yoğun bir şekilde iletişim kurmak istiyor ama cesaretini toplamaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sarı mum gel bakalım. Sana ne söylemek istermiş sarı mum?
Çok ilginç bu akşam. Burada da bakın iletişim isteği çok fazla aklınızdaki kişilerle ilgili. Belki de arkadaşlar genel bir enerji de olabilir. Ay etkisi çok fazla dönüşümler yaşatıyordu ki bakın sarı mumda dönüşüm teması özellikle geliyor. Arkadaşlarım diyor ki seninle konuşmam gerekenler var ve bu çok acil. Yani şu an geldi gelecek sana iletişim kuracağım, sana söyleyeceğim o cümleler kapıda bekliyor diyor. Her an kapını çalabilirim, her an sana bir adım atabilirim, her an yanına gelebilirim. Çünkü oldukça hayatımda hızlı gelişen meseleler var. Ya da arkadaşlarım bu insanın sizinle ilgili düşünceleri çok yoğunlaşmış ve o yüzden sizinle çok hızlı bir şekilde iletişim kurmak ve eyleme geçmek istiyor. Bir şeyleri dönüştürmek istiyorum aramızdaki durumu. Ve bu konuda uzun zamandır aslında ufak ufak düşünceler kafamda vardı. Fakat şu an bir anda benim beynime öyle bir etki yaptın ki ben çok hızlı bir adım atmak istiyorum sana. Bir şey beni çok değiştirdi. Değiştiren şeyin ne olduğunu sana anlatmak istiyorum. Seninle bazı durumları geride bırakmak ve yeni bir dönem başlatmak istiyorum diyor. Arkadaşlarım bu insanın hayatında bazı bitişler ve yeni başlangıçlar olmuş olabilir ya da dediğim gibi onun bakış açısını çok fazla değiştirecek durumlar olmuş ve çok acil bir şekilde böyle size bir adım atma isteğinde olduğunu belirtiyor. Burada bir ruhsal olgunlaşmadan bahsetmiş. Diyor ki ben senin zannettiğinden çok daha fazla bazı şeyleri aştım. Çok daha olgunlaştım, çok daha farkındayım artık her şeyin diyor. Ve arkadaşlar bakın burada da aynı tema var zaten. Senin sayende daha iyi bir insanım diyor. Bu kişi sizin sayenizde gerçekten bazı farkındalıklar yaşamış. O yüzden de sizinle bu kadar çok konuşmak istiyor. Ne yaşanmış olursa olsun seni çok özlüyorum diyor. Arkadaşlarım burada da hikayelerinize göre alın. Eğer size karşı bir hatası olduysa bu kişinin sizi çok özlediğini, yaşananlara rağmen, sıkıntılara rağmen belki de siz ona bir hata yaptınız diyorum ya, hikayelerinize göre alın. Yine de bu insan sizi çok özlediğini söylemek istermiş.
Henüz istediğin gibi biri olamam diyor. Arkadaşlar burada sizinle konuşmak istediği çok şey var. Bu insan kendisiyle ilgili çok şeyi değiştirip dönüştürmeye başladığını, farkındalık yaşadığını söylüyor. Tam olarak belki de size attığı bu adımla, bu iletişim adımıyla beraber her şeyi bir anda yoluna koyamayabilir. Hayatındaki her şeyi farklılaştıramayabilir. Ama bu insan yine de bakın size bir adım atmayı istiyor. Peki bilinçaltı kartları ne diyor? Düşündüğünden çok daha fazlasısın, kendi değerini bil diyor. Bilinçaltında bu insan size çok fazla değer veriyor arkadaşlar. Ve benlik kartı yoruldum ama devam etmem gerekiyor diyor. Bu insan yaşadığı bakın olay her neyse size bununla ilgili sizinle beraber devam etmesi gereken bir yol olduğuna dair işaret vermek istiyor. Bununla ilgili bir iletişim kurmak istiyor yine sevgili dostlar. Burada devam etmek istediği kişi sizsiniz. Burada eylemde bulunmak istediği kişi siz olarak geliyorsunuz. Arkadaşlar <coughs> pardon, aldık, kabul ettik, şifa olsun. Sarı mum da bu şekilde geldi. Bu insanın sizinle ilgili atmak istediği acil bir adım var. Bir iletişim adımı olarak ben bunu hissettim. Belki de yanınıza gelecek. Artık burada dediğim gibi hikayelerinize göre, durumunuza göre hep alın. Ve bu kişinin size anlatmak istediği çok şey var. O yüzden sadece burada bakımımızda kalmayacak bu cümleler. Muhtemelen bu kişi size de çok fazla sözcük sarf edecek olarak görünüyor yakın bir zamanda. Şifa olsun. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Mor mum gel bakalım. Sesim gitti gidiyor, tıkanıyorum, bir su içeyim. Ne söylemek istermiş size? Sana olan tutkum çok fazla, çok fazla ve ben böyle tekrar geçmişten bugüne sanki aramızdaki o ateşi bir anda canlandıran böyle hareketler yapıyorduk ya, sanki tekrar o hareketleri yapsam ya da sen yapsan, bir şeyler değişse, aramızda bir ilerleme olsa, bunu bekliyorum senden diyor. Bu insan geçmişinizle ilgili çok fazla şeyi özlüyor. Eğer ayrıysanız sizi hatırlıyor, sizi özlüyor ve bundan kopamıyor arkadaşlarım.
Sizi unutamadığı için de bu kişi böyle sabırla bekliyorum. Seni unutamadığım için tekrar aramızdaki durumu ateşleyecek bir şans bekliyorum, bir fırsat bekliyorum. Ama daha çok sanki sizden bir şeyler bekliyor gibi. İçimdeki ateşi tekrar yak. Aramızda böyle bir savaş bile olsa, birbirimizi yakıp yıksak, incitsek, acıtsak bile umurumda değil. Yeter ki senden bir etki tepki gelsin. Ben senden gelen her şeye razıyım gibi bir durum var burada sevgili dostlar. İkiz alev bağlantısında olabilirsiniz bu kişiyle. Ben diyor aslında sana olan tutkularım konusunda oldukça heyecanlıyım. Sürekli olarak seni hayal ediyorum, seni arzuluyorum ama bunu da işte bir şekilde zamana bıraktım. Belki zaman içerisinde ilahi sistemden beklediğim, kaderden beklediğim o etki gelmese bile belki sen bana bir adım atarsın. Belki o etkiyi, o iletişimi sen yaratırsın diyor. Bu insan arkadaşlar paylaşımlarınızı çok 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 özlüyor. Burada bir mücadeleden çok bahsetmiş. Aramızda ne kadar böyle gitgelli durumlar vardı. Birbirimizi bir miktar böyle yıprattığımız hatta zamanlar da oldu. Ama yok, yani ben yine de senden gelen her şeye razıyım. Çünkü gerçekten seni çok arzuluyorum ve hayallerimdesin, isteklerimdesin, senden beklentilerim var diyor. Sen benim ruh eşimsin diyor. Arkadaşlar ikiz alev bağlantısı bunu çok yoğun hissediyor. Sen bir meleksin diyor sevgili dostlar. Sizi çok belki de karakterli buluyor, sizi değerli buluyor. Şu an sana verdiğim sözleri tutamıyorum diyor. Arkadaşlarım bakın sizin de ondan bir beklentiniz olduysa belki de bu beklentileri yerine getiremiyor ya da getiremedi. Geçmişte belki verdiği sözleri tutamadı. Ama dediğim gibi sizden onun beklediği ya da kaderden beklediği bir etkileşim, bir başlangıç var. Peki bilinçaltı ne diyor? İnkar etmiyorum, meydan okuyorum diyor. Ego kartı geldi. Bir miktar belki sizinle iletişim kurmak, yani bu tutkularını, arzularını size aktarmak konusunda gurur yapıyor da olabilir. O yüzden sizden bir etkileşim bekliyor olabilir sevgili dostlar.
Ve hareket diyor, hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum diyor. Evet, sizinle olan geçmişinden kopamıyor demiştim. Bu insan ne yaparsa yapsın, nereye giderse veya kime giderse gitsin, bu insan hep sizi arzuluyor, sizi istiyor olarak geliyor. Mor mum aldık, kabul ettik. Arkadaşlarım şifa olsun. Tekrar sizden ricam abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah her şey dilediğiniz gibi olsun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.